Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yepyeni bir video ile arkadaşlar karşınızda bugün sizinle Europa Universalis dört arkadaşlar Brandenburg e, serisine devam ediyoruz. En son şu devlete savaş ilan etmiştik ki toprak almıştık bir şuradan bir buradan. İyi de para kasmıştık o savaşta. Tabi şimdi bu iki tane toprak aldık. Bundan sonra savaş yapamayız. Yani kolay kolay bir beş on yıl böyle biraz safe olmamız lazım. Fransa'ya yakalanmam lazım. Şu vasallarını bana eklemeye başlasın yavaştan. Yiyin birbirinizi. Yok, vermeyeceğim. Toprak. İsteyen kesin çıkacak. Vermediğimden dolayı. Bu adam çok boş çar gibi değil mi ya? Bu kadar büyük toprağım var. on dokuz K basabiliyorsun. Manpower'ın da yok. Ben şuna claim atsam kim var bunun ileride? Hiç kimse yok. Şimdi yavaştan bir claim atalım. Bunlar zaten ana anexlendi. Teknolojiye de var mı? Var. Gelirde çok bir artış olmadı ama. Bu neymiş? Alalım. Direkt buna karşı claim kazandık, güzel. İyi bir şey.
Avusturya ele alsak güzel olabilirdi aslında da. İşte zamanında kaçırdık. Güzel, yirmi sıfır yirmi arttı. Gelir. Şu ticaret yerlerini bir ayarlayalım biz. Şu yanındaki adamı buraya alalım. Şurana toplama yapalım. Belki bir gelir artar. Yani arttı az çok. Bu artışı da asker basarak değerlendirelim. Oradan güzel bir moralimiz geldi. Holy Roman'da ben oy kullanabiliyorum ve kendimi kullanıyorum. Güzel. Bohemia da bana veriyor. Aslında Holy Roman'ın başına geçmek bir yandan iyi bir yandan kötü. Asker bakımında mesela manpower bakımında güzel önde oluyorsun da. Yok o toprak oluyor, onu geri ver. Yok onu toprak geri verdirmeye çalışıyorsun. Mesela bir sürü şey oluyor. Trade yeri şuraya basalım aslında. üç yetmiş fena değil, üç kırk da fena değil. Tabi burada daha protestan insancılar eser çıkacak. Onlar da bin beş yüz ellilere doğru galiba oluyor.
Bir dakika, bunun kimiydi böyle ya? Parçalamış iyice. Benim buna kremim oluyor değil mi direkt? O topraklar var zaten. Aynen. Güzel. Ele yok aslında bu. Saldırırız aslında da işte. Bu kadar toprak aldım iki tane. O yüzden e, eksi ilişkiye gerek. Toprak alırsam birden fazla yeni koalisyona girerler. Patlarız orada. Şu savaş bir bitsin bakalım da ne olacak. Ona göre bir şeyler yaparız biz de. Ben niye bunu ele aldım ki? Benim sayemde yaşıyor. Neyse. Herhangi bir şekilde gelirde artış olacak mı acaba bunu yaptıktan sonra? Bir dakika, şey yakalanmış. Süper girecek. Biraz çok bir şey oldu gene. Teknoloji bunlar dörde geçmiş bile. Max sıfır on üç. Yapalım. sıfır on üç az değil. Bir K askeri doyuyor belki. Kaç K askeri para alıyor ki bunlar? Aylık sıfır yedi. Olsun, yine bir kısmını karşılıyor. Advisor almaya kalksak moral halimiz güzel böyle. Bu Lübeck, Hamburg bu kısmı almamız lazım. Burada da bayağı bir değerli çünkü. Hatta yavaştan saldırsak mı? Ele yok zaten bunun, her türlü döveriz. Dörtte olduk teknolojide. Ee, şimdi arkadaşlar burada bölümü sonlandıralım. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beklemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.